Şeyin, trenin Wi-Fi'si var bu arada. Sen de açık değilse bağlanabilirsin. Burada şey de çok güzel ya. Neredeyse her yerde bedava internet erişimi var.
Orası çok güzel.
Ulaşımda yani herhangi bir şehir merkezinde, herhangi bir parkta interneti bedava insanlara ulaştırıyorlar. Bir de şeyi fark ettim. Buranın köyleri hani baktığında köy gibi durmuyor ya gözünde. Sanki bir şehrin kenar mahallesi, gelişmiş bir şehrin e, işte aynen aynen tatil köyleri gibi.
Tatil köyleri gibi. Türkiye'nin tatil köyleri.
Genelde yatay mimari, işte en fazla iki katlı, üç katlı. Abi ormana yürüyoruz ya da çevresinde geziyoruz. Bir tane ev var. Kocaman bahçeli villa gibi. Sınırsız adamlar yol çekmiş oraya kadar, internet çekmiş vesaire. Daha bizim çoğu köye elektrik geleli belki son gelen şey yirmi yıl olmuştur. on on beş yıl belki olmuştur yani. Hatta olmayan bile vardır. Araştırsan bulursun. Hala elektriği, internet olmayan yerler vardır yani Türkiye'de. İşte yani altyapı götürmek çok zor. Çok uzak kalıyor her yere gibi bir sürü bahane de sunabiliyorlar da. Burada öyle değil ama. E sen zaten şeyi mesela ülkedeki o çarpık kentleşmeyi nasıl engelleyeceksin? E göçün önüne geçmen lazım. E sen hiçbir şey hizmet götürmezsen insanlar zaten göç etmek zorunda kalıyorlar. Özellikle genç kuşak. Ama köyde de az çok imkan olsa, bir şeyler olsa, hiç olmazsa çocuklar dünyaya daha rahat bağlanabilse. Hani internet getirmek de çözüm değil, interneti bir de iyi bir kalitede getirmek lazım. Çok komik hızlara büyük paralar veriyoruz Türkiye'de. Sizin evdeki internet elli beş miydi indirme hızı?
Çıkan Bey.
Öyle bir şey. yirmi beş euro falan ödüyorsun. otuz euro ödüyordunuz değil mi? Ha, zam gelmişti en son.
otuz beş euro ödüyoruz.
Ama o gecikme falan da vardı içinde. Siz bir iki fatura yanlış yatırmışsınız.
Yok.
Neyse şey yine hani otuz beş desen o hıza otuz beş euro, şu anda euro kırk kırk dört civarında değil mi?
otuz beş.
Yani nereden baksan bin dört yüz liraya falan mı geliyor ayda? Hani T L'ye vurduğun zaman. Ki Türkiye'de de o hıza ancak o fiyata belki alırsın. Bir de alım gücü farkı var. Onu da hesaba koyunca burası çok daha uyguna geliyor.
Telefon tarifeleri de öyle. otuz gigabaytlık bir tarife aldım yedi euroya. Aylık otuz gigabayt. Türkiye'de şöyle bir de tarifeye sokuyorlar seni. Farklı bir tarifeye geçmek için de engelliyorlar, blokluyorlar. Orada kalıyorsun, zorundasın. Onu kullanmaya mecbur ediyorlar seni. Bir de öyle bir ayarlamışlar ki interneti minimum verelim. Sürekli ek paket alsın, bilmem ne alsın. Zaten pahalıya veriyor.
Bir de asgari ücretle çalışanları
Yani garip, garip garip işler.
değerlendirdiğin zamanlar.
Tekelleşme yüzünden ya iki üç tane firma bütün piyasayı elinde tutuyor. O yüzden adamların da harekete geçmek, yeni bir şey yapmak ya da kaliteyi arttırmak gibi bir derdi yok. Nasıl olsa millet bize muhtaç. Farklı farklı alternatif olmayınca.
Şey.